Tam sayı formülünü kullanarak yaş hesabını göreceğiz. Diyelim ki elimizde iki kişi var. Bunların da doğum tarihleri mesela yirmi beş, on iki, bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Tabii bunu tarih olarak alacağız. Şöyle. Bir de e, yine tarih formatında alalım. Mesela sıfır üç sıfır beş iki bin değil de bin dokuz yüz altmış dört. Şimdi bu iki kişinin de yaşlarını hesaplamak istiyorsak şöyle bir formül hazırlıyoruz. Bugün diyorum. Tabii bunu şöyle seçtim. Bugün formülünde gelip e, parantezi kapatıyorum. Bir şey kullanmayacağım. Günümüzü yazdırmak istemiyorum çünkü. Eksi burası diyorum. Ve bu benim formülüm oluyor. Şöyle başına parantez, sonuna paralel koy, şey parantez koyuyorum. Ve Enter'a bastığım zaman bana e, gün olarak bu sayıyı çıkartıyor. Şimdi istediğim şey tabii ki bu değil. Hani gün hesabı değil. Bunun sonunda bir de üç yüz altmış beşe bölmesi. üç yüz altmış beş diyorum. otuz dört çıkıyor. Yani otuz dört tabii ki virgülden sonra küsuratıyla birlikte. Şimdi küsurat yaş için biraz saçma bir özellik tabii ki. Şu aşağı çoğaltın. Burası da kırk dokuz virgül bilmem ne. Dolayısıyla demek ki bu formülün başında biz aslında tam sayı fonksiyonumuzu kullanabiliriz. Tam sayı fonksiyonu nasıldı? İşte otuz dört virgül yirmi bir dediğiniz zaman eşittir diyordunuz. Int yazıyordunuz. Int'ten sonra parantez açıyor. Pardon, İngilizcesini yazıyorum. Tam sayı yazıyordunuz. Tam sayıdan sonra parantez açıp sayı yazıp kapatıyordunuz. Bu kadar basitti fonksiyon. Bunun aynısını ben gelip burada yapıyorum. Bunun başına tam sayı yazıyorum. Bir parantez açıp sonuna da bir sayı, parantez kapatıyorum. Gördüğünüz gibi gerçek yaş otuz dört çıkıyor. Şunu da aşağıya doğru çoğaltalım şöyle. Dolayısıyla artık virgülden sonralarına ihtiyacım yok. Bir insanın yaşı küsuratlı olmayacağı için doğal olarak tam yaşını bu şekilde hesaplatabilirsiniz. Bakın yukarıdaki formül bu.